Resimdeki siyasi lider kimdir? Doğru cevap Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Eğlenceli bir videoyla Eğlenmece kanalında yine karşınızdayız. Bugün siyasi liderleri bulmaya çalışacağız. Türk siyasetine damga vuran isimleri sormaktayız. Tam 25 farklı siyasi lider bulmacası. Her soru için 7 saniye süreniz mevcut. Hem öğreneceğiniz hem eğleneceğiniz harika bir test sizi bekliyor. Ayrıca doğru cevapları not ederek testin sonunda ne kadar başarılısın öğrenebilirsin. Benzer videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan siyasi lider bulmaca testimiz başlıyor. İlk sorumuzla hemen başlıyoruz. Resimdeki siyasi lider kimdir? Doğru cevap Adnan Menderes olacaktı. Türkiye Cumhuriyeti 9. Başbakanı, 1950'li yıllara damga vuran bir isimdi. Geçtik ikinci soruya. Güncel siyasetten önemli isimlerinden. Doğru cevap Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Üçüncü sorudayız. Yine güncel siyasetin önemli isimlerinden son 20 yıla damga vurmuş bir isim. Doğru cevap tabii ki Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti 12. Cumhurbaşkanı. Testimiz yavaş yavaş zorlaşacak. Özellikle son 5 soru sizi çok zorlayacaktır. Dördüncü sorudayız. Doğru cevap Milli Şef İsmet İnönü, Türkiye Cumhuriyeti 2. Cumhurbaşkanı. Hemen geçtik 5. soruya. 5. sorunun cevabı Necmettin Erbakan. 6. sorudayız. Hem öğreniyor hem eğleniyoruz. Doğru cevap Erdal İnönü, Türkiye Cumhuriyeti 27. dönem Başbakan Yardımcısı. 1970'li yıllarda çok ön plandaydı kendisi. 7. sorudayız. Yine güncel siyasetten Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı. 8. soru gelsin. Taklitleri yapılan, çok konuşulan, her dönemde var olan bir isimdi. Süleyman Demirel, Türkiye Cumhuriyeti 9. Cumhurbaşkanı. Biz de 9. sorudayız.
9. sorumuzun cevabı Deniz Baykal olacaktı. Eski CHP Genel Başkanı, ayrıca Meclis Başkanlığı da yapmış bir isim. 10. sorudayız. 80'li yılların tartışılmaz önemli lideri, tek lideri Turgut Özal. Türkiye Cumhuriyeti 8. Cumhurbaşkanı, darbe sonrası çok önemli işlerde, görevlerde bulundu. 11. soru. Yine güncel siyaset. Muharrem İnce, Memleket Partisi Genel Başkanı doğru cevap olacaktı. Geçtik 12. sorumuza. Evet, yavaş yavaş zorlaştırıyoruz. Doğru cevabımız Cevdet Sunay, Türkiye Cumhuriyeti 5. Cumhurbaşkanı. 13. sorudayız. Hem öğreniyor hem eğleniyoruz. Alparslan Türkeş olacak 13. sorumuzun cevabı, eski MHP Genel Başkanı. 14. soru gelsin. 90'lı yıllarda adından çok söz ettirmiş birisi Mesut Yılmaz, 21. Başbakan. Hemen geçtik 15. soruya. Yine 90'lı yıllarda Mesut Yılmaz'ın karşısında olan bir isimdi. Tansu Çiller, Türkiye Cumhuriyeti 22. Başbakanı. 16. soru gelsin. Hem eğleniyor hem öğreniyoruz. 16. sorunun cevabı Kenan Evren, Türkiye Cumhuriyeti 7. Cumhurbaşkanı, ayrıca 1980 darbesini gerçekleştiren Genelkurmay Başkanı. 17. soru. AK Parti'nin de kurucularından Abdullah Gül, Türkiye Cumhuriyeti 11. Cumhurbaşkanı kendisi. 18. soru. Yine uzun yıllar çok konuşuldu siyasette. Tabii ki Bülent Ecevit, Türkiye Cumhuriyeti 16. Başbakanı. Biraz eskilere gittik. Bayağı eskilere gittik. Kazım Karabekir, Türkiye Cumhuriyeti 5. Meclis Başkanı, ayrıca ilk muhalefet partisinde görev almış isimlerden biriydi. Önemli bir isimdi. 20. soru. Yine eskilerden Türkan Akyol, Türkiye Cumhuriyeti ilk kadın bakanı.
21. sorudayız. 21. sorumuzun cevabı Celal Bayar olacaktı. Türkiye Cumhuriyeti 3. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'den sonra Cumhurbaşkanlığı yapmış bir isim. 22. soru. Şöyle bir ipucu verelim. İsmi İstanbul'da bir stada verilmiş. Şükrü Saracoğlu, Türkiye Cumhuriyeti 5. Başbakanı. 23. sorudayız. Hem eğlendik hem öğrendik. Yavaş yavaş testimizin sonuna geliyoruz. 23. sorunun cevabı Cemal Gürsel, Türkiye Cumhuriyeti 4. Cumhurbaşkanı. 24. soru, zor soruların arasına bir tane kolay sormak istedik. Güncel siyasetin önemli isimlerinden. Doğru cevap Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı. Ve işte son sorumuz. 60'lı 70'li yıllarda önemli destekçileri bulunan bir siyasetçiydi. Osman Bölükbaşı, Anadolu Fırtınası olarak tanınan siyasetçi. Eğlenceli testimiz sona erdi. Kaç doğrum var, doğru sayını yorumda belirt. Ve işte doğru sayına göre ne kadar başarılı olduğunu gösteren sonuç tablomuz. Benzer videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Başka bir eğlenceli videoda yeniden görüşmek üzere.